Evet, bugün çektiğim üçüncü video oluyor. Hepsini yüklemiş miyim bil, yani yüklemiş miyimdir bilmiyorum ve evet, bir efsane videoyla daha sizlerleyim. Kıskanç vampir ejderha. Evet, süper abi. Kıskanç vampir ejderhayı da aldık. Süper oldu açıkçası. Şunu hemen bir besleyelim. Hemen bir besleyelim. Şuradan da adını kıskanç koyalım. Çok iyi. Bu arada şu şeylere isim koyacağım ben. Nerede o? Hı, Ezer <laughs> geçer koymuşum adını. Ee, buna ne desek? Ya, Druid koyalım. Druid. Evet, adını hemen Druid koyalım. Bu, evet, buna da isim koyalım. Öfkeli diyelim. Yalnız isim şeyine döndü ha, isim şeyine. Dur dur. Hemen şu, evet, kıskanç vampir ejderha. Evet arkadaşlar, bir vampir ejderha da inceleme videosuyla daha sizlerleyiz. Kıskanç vampir ejderha aldım. Orada önceki videoyu izlemeyenler varsa oradan hemen izleyip nasıl aldığımı görebilirler arkadaşlar. Usta para koleksiyoncu sandığından çıktı. Açıkçası en güzel şeylerden birini verdi. Ben vampir ya da kahraman ejderha versin istiyordum ve istediklerimden birini verdi. Ve en çok istediğim ikinci vampir ejderha da zaten kıskanç vampir ejderhaydı sonsuzluk elementinden dolayı. Gururlu ve kıskanç vampir ejderhada sonsuzluk elementi var. O yüzden onlardan birini istiyordum. Ve bana kıskanç vampiri verdi. Gerçekten gayet güzel. Ben bunu kullanırım yani. Arenalarda çok işime yarar. Bunu kırk seviye yaparım büyük ihtimalle. Şimdilik otuz beş yapacağım. Eğer kullanacak olursam kırk yaparım. Şimdilik otuz beşte dursun. Yıldız basarsak zaten efsane olur. Evet, şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, kıskanç vampiri de aldık. Ben bu aralar Dragon City'de çok iyiyim yani. Çok iyiyim derken. Yani vampir ejderhalar konusunda bir şey var böyle bende. Önceden hiç vampir alamazdım. Bu aralar yardırıyorum yani. Bir ay bile geçmeden iki tane vampir aldım bakın. iki üç haftada mı ne iki vampir. Süper yani. Gerçekten süper. Takımdan bu arada e, şunun yerine hemen vampiri koyalım abi. Vampir ejderhamız nerede? Kıskanç vampir ejderha. Süper. Bu arada önce bir kıskanç vampirin şeyini okuyalım. Açıklamasını. Şöyle bakalım hemen, elementlerini görüyorsunuz. Kıskanç vampir ejderha has hasetine yeşile, kıskançlığından mora döndü. Savaş alanında takım arkadaşları o kadar kıskanır ki kendi saldırılarının en iyisi olduğunu kanıtlamak için tüm düşmanlarına aynı anda saldıracak. Evet, özelliği güzelmiş. Özelliği gayet iyi bu arada. Şuna saldıralım. Umarım fazla güçlü rakipler gelmez. O çünkü o zaman yenemeyebiliriz. Ee, tam bu dandik ya, o dandik dandik. Ama şu an kıskançla vuramam. Şununla kritik atalım aynen.
Mesela şimdi sen gel şimdi bakayım. Mesela burada ne var? Ee, rakibinden can puanı çalar, tüm rakiplerine küçük hasar verir. Şimdi şunu vuralım mesela. Sen bunu öldürebilir misin? E iyi vurdun yine. Ama tek yemeyeydim be. Olmadı ki şimdi bu. Tek yemeseydin. Neyse biz yine alırız da. Tek yemesi hoş olmadı. Bu arada alamayacağız gibi. Ne oldu ya birden? Abo, abo. Bu arada biz bu savaşı alamayız. Abi vampiri koymasak alırdık da yok, böyle alınmaz bu. Olmadı. Hiç dirilme yani, yine alamayız. Şuna girmişten buna gelelim. Bu arada inşallah dandik gelecek. Tam gayet güzel, gayet güzel. Ee, şimdilik. Şimdi şu saldırısını bir deneyelim. Tüm rakiplerine aynı anda hasar vuracak diyor. Ee, pek bir işe yaramadı gibi. Sülük dişi can çeker diyordu. Can çekelim. Güzel sayıda can çekiyor ama A artı değilken hiçbir işe yaramaz. Yani neyse bu savaşı da aldık. Yani bunu garanti aldık. Ya o tek ataydın ya, o kadar az can mı kalır? Yani şimdi bütün rakiplere vurması güzel açıkçası ama şey sıkıntı yani, az, çok az vuruyor. Abo kritik yedi bu şimdi. Ay. Neyse bu tam tam bu dandikmiş. Elmas verip bir şey yaparız. Diril abisi. Efsane büyüsü. İki vuruşta ölür bu zaten. Evet bu savaşı aldık. Şuna gidelim. Savaş hakkımız bitti ya. Şimdi şuradan hemen. Ben niye bunu kullandım ki ya? Dur. Kritik atamıyoruz abi vampirle. Vampirle kritik atamıyoruz. Şimdi denemek istiyorum. Bu kadar az canı varken acaba kritik atabilir mi? Hmm, rakibinden can çalınca. En çok şu vuruyormuş. O zaman bununla vuracağım. E, hiçbir şey vurmadın ki sen neredeyse ya. Kritik yedi öldü. Ali mi? <laughs> Hu, kuzgunu var. Kuzgunu nasıl şey yapmış ya bu? Kuzgun çağırmak zor iş cidden. Aa, de bayağıdır kullanıyormuş. Büyük ihtimalle sandıktan çıkartmıştır.
Çünkü bunu küreyle çıkartmak yani harbiden uğraştırır insanı. O ölmedi. Ne güzel. Beleş. Eşik taş vermeye gerek kalmadı. İşte ben de şunun e, yerine şunu koyayım da sonra onunla savaşa giderim falan. Şimdi meydan okumalara gelmiş. Çok oturma işte hemen. Ya şeyi anlamadım. Önceden burada bayağı bir kişi vardı. Şimdi iki tane çıkıyor. Neden hiçbir fikrim yok. Şuraya hemen şeyi koy abi. Nerede o? Vampir de çok geride kalmış. Kıskanç vampir. Bir de bunu koy. Mesela sülük dışı can çekelim. Gayet güzel çekti. Hmm, iki tur diyor. Şu kurtaran yokla bir vuralım. Güzel. Şimdi bir tur diyor mesela. Taktik yapıyoruz arkadaşlar şu an. Bakıyorum mesela rakibi nasıl yenersiniz diye taktikle falan. Bunu böyle yaptınız mesela. Şimdi gel buraya, tamam mı? Sülük dişi dolmuş mesela. Buradan can çekersin şimdi. Vurduğu kadar çekiyor. Gayet güzel. Şimdi bu kurtaran yokla da ikisine de bayağı hasar vurarsın. Ölmedi. Gökkuşağıyla bunu öldürürsün şimdi mesela. Geriye kalanı da diğeri yani güzel yani. İki ejderhayla bile aldık şu an mesela. Gayet güzeldi. Yani iki ejderhayla aldık. Gayet güzeldi. Güzel taktikler var yani. Şimdi farklı bir şey deneyelim. Mesela iki vampirle girelim bu sefer, ne olacak? Kıskanç vampir. Bir de öfkeli vampirle girelim. Bakalım bu sefer nasıl bir şey yapabiliriz. Gerçi bu arkadaş çok dandikli. Aynen, çok dandik. Mesela burada ne vardı? Rakibinden can parçaları, rakibi rastgele bir rastgele bir büyüklükte. O rastgele büyüklükte. Aa, sıfır ne be? Mesela bunu aa, geri vuramıyorum ben şimdi onu mesela. Şimdi bunu gelirsin tam buradan. Kurtaran yok da bir vurursun hepsi ölecek. <laughs> Tabii o kadar dandik koyarsa hepsi öldü, ölür yani. Uf, ne güzel tokat attık hepsine ya. Şimdi şuradan e, labirent parası harcayalım. Şu Bersek altın nereye gidebiliriz abi? Buradan düzgün bir şey alamayız şu an. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Bundan ilerleyeceğiz. Hiçbir şey alamayız. Ama olsun.
Yalnız of of. Beleş vampir aldık, süper. on tane epik şey verdi. Kahraman ya da efsanevi olamaz mıydı be? Hadi be, onu alaydık ya. Açardık, güzel olurdu. Şimdi buradan tamam bir şey yok. Ee, orada e, bir çiftleştirme yapalım. Mesela bununla bunu yapsak olası sonuçlar ne olabiliyor? Güzel şeyler var ama çok dandik şeyler de var. Ben şey yapmak istiyorum şimdi. Bunu koyarsak. Hmm. Şu Taj Mahal güzel olabilir aslında. Social point ejderhası. Tamam, şunu bir deneyelim. Ne kadar verdin? on yedi saat. İyi bakalım. Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.